Son zamanlarda Türkiye'de artan kiliseler hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani öyle resmi olarak açılan kilise pek duymadım ama gizli kiliselerin çoğaldığını duyuyoruz. Apartmanların altında e, böyle birçok apartmanda misyoner faaliyetleri yapıldığını duyuyoruz. Bunda bence dinler arası diyaloğun da payı var. Siz diyalog deyip de onlarla kucaklaşırsanız, onlar da buralara on binlerce misyoner gönderirse nasıl reddedeceksiniz? Daha dün kucaklaşmışsınız. Onlar da buna binaen on binlerce misyoner gönderirse ne diyeceksiniz? Diyaloğun, dinler arası diyaloğun bunda payı var. Tabii diğer taraftan üzerimizde oynanan bir oyunlar var. Onların da payı var. Yani Türkiye'yi bölme girişimleri var. Bakın mesela misyonerlerin en çok ağırlık verdikleri memleketler ve mahalleler. Dikkat edin, Alevi memleketleri, mahalleleri veya Kürt mahallesi veya memleketleridir. En fazla faaliyetleri buralarda yapmaktadırlar. Onları kullanarak memleketi bölme gayreti içerisindedirler. Türkiye Cumhuriyeti laik bir devlettir. Dinle, imanla bir, bir e, alakası da yoktur. Buna rağmen Türkiye Cumhuriyeti bile misyonerliği suç kabul etmiştir. Kanunen. Neden? Laik bir devletin dinle, imanla alakası yok. Hristiyan mı konuşmuş, hoca mı konuşmuş, ona ne? Gibi görünebilir, öyle zannedebilirsiniz. Böyle bir devlet neden mesela misyoner faaliyetlerini yasaklamıştır? Çünkü devlet çok iyi biliyor ki misyonerlerin hedefi Hristiyanlığı yaymak değil. Olsa çok seslenmez. Hedef bu olsa bir misyonerin asıl hedefi Hristiyanlığı yaymak değildir. Öyle zannedilir. Dini kullanıyor sadece. Asıl hedefi Hristiyanlığı yaymak değil, dinsiz yapmak. Dinsiz yapmak. Böylece dinsiz olanlar onların önünde engel olmayacaktır. Memleketin bölünmesini bir dinsiz umursamaz.
Memleketin bölünmesini kim önemser? Müslüman insanlar. Hatta Müslüman olmasa bile dinine bağlı insanlar, dindar insanlar memleketinin de bölünmesine fırsat vermez. Onun için aslında misyonerlerin asıl hedefi dinsiz yaparak bölünmeyi engelleyecek insanlar olmaktan çıkartmak. Bölünmenin önündeki engelleri kaldırıyor yani aslında misyoner. Nereyi bölebilir? Kürt şehirlerini ve Alevi. Bunları kullanıyor daha ziyade. Azınlık gibi olanları. Azınlık tabiri doğru değil ama hani onlar öyle bakıyor meseleye. O yüzden devlet Türkiye'yi bölme çalışması olarak gördüğü için misyonerliği kanunen yasaklamıştır. Ama dinler arası diyalog bunu önünü açmıştır. Bunların hedefi Hristiyanlığı yaymak değil. Çünkü eğer o olsa hedefleri evvela kendi milletlerini Hristiyan yaparlar. Bugün Avrupa'da yapılan istatistiklerde, anketlerde çıkan sonuç, yüzde yetmişi hiçbir dine inanmıyor. Avrupalı'nın yüzde yetmişi. Siz Avrupa'yı Hristiyan sanıyorsunuz hala. Öyle değil yani. Belki savaş olsa Hristiyanların arasına yerini alır. O ayrı bir mesele. Ama normal şartlarda dine inanmıyor. Yüzde yetmişi. Bu misyonerler evvela kendi Hristiyan nesillerini dinsiz olmaktan bir kurtarsınlar. Dinsiz olmuş nesilleri. Hele onları bir Hristiyan yapsınlar daha kolay. Yok, onlarla uğraşmıyor. Çünkü öyle bir derdi yok aslında kilisenin. Kilise siyasetle uğraşıyor aslında. Vatikan. Memleketleri bölmek için siyasi oyunların içinde yerini alıyor, görevini yapıyor yani. Dini kullanarak misyonerleri gönderiyor. Hepsi de maaşlı. Yani Türkiye'yi bölme girişimleri ile alakalı bu misyoner faaliyetlerinin artması.